Yok, ben bu işten para kazanıyorum. Mesela bunu baltalayamazsın dostum.
Yaptığın şey de kadar.
Nasıl? Bana yayacak dedi abi. Satacakmış bilmem ne. Satamazsın abicim.
Hayır, öyle bir şey olmuyor. Öyle bir şey olmuyor. Seni okulda bir sikerim Deniz. Okulda bir sikerim.
Ben senin ağzını yüzünü kırarım Eren.
Yok, okulda da hiçbir şey yapamazsın.
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Ben senin ağzını... Ha.
Orospu çocuğu sana demiyorum. Ali Deniz'e diyorum. Şu satarım dedin diyen.
Abi, ben sadece duymaya geldim.
Okulda seni bir sikerim.
Yok sikemezsin.
Dedim ki bak bana yalvar yakar dedi ki o konfi at. Birini atarsa orospu çocuğuyum dedi. Zaten sadece ikimiz kullanıyoruz dedi. Seni bir sikerim.
Bunlar da oğlum doğru mu Ali bunlar?
Evet.
Yalan abi.
Ya siktir git oğlum ya. Ben Diyas'a dedim zaten dün bir tane arkadaşıma vereceğim diye. Sadece.
Bir tane arkadaşım dedi.
E tamam bir tane zaten. Başka kime vereceğim?
Ali doğru mu bunlar?
Abi herkese dağıttı diye biliyorum ben.
Ya orospu çocuğu.
Ben ne diyeyim oğlum size ya? İyilik yapıyoruz amına koyayım, sikmeye kalkıyorsunuz.
Abi,
Abi vallahi benim bir alakam yok. Bunlar tartıştı oyunda.
abi şey mi bak Deniz bir şey diyeceğim. Harbi bir şey diyeceğim. Ben şu amına koydum Ali Deniz'ine. İyilik yapayım dedim. Verdim tamam mı? Zaten yan yana aynı sınıftayız İbne ile. Yaptığı şeye bak. Sen pazartesi okula gelmeyeceksin mi?
Eğer ben karışmıyorum bakın olaya.
Geleceğim.
LoL'de kavga ettiniz. Biriniz birinize ticket falan attı.
Bana bir şey oldu bak.
Ben karışmıyorum.
Real'da bana bir şey olsa anasını sikerim.
Ben sadece dinlemeye geldim.
Sikemezsin.
Sikerim. Hayatını bile sikerim.
Yok, benim adım Buğra Can, Balıkesir merkezde yaşıyorum. 22 yaşındayım, 19 yaşında askeri okuldan mezun oldum, bilgin olsun. Çevrem de çok geniş. Yani korkacak adam yok karşınızda. Bunu da söyleyeyim de.
Tamam. Abi sana bir şey demiyoruz zaten. Sen yetkili birine benziyorsun zaten. Hiç sen de şey değiliz.
Ya ben evli barklı insanım, sikerim adamı bu yaştan sonra.
Cidden evli misin?
Evet, Beyza ablanla ben evliyim.
He.
Abi sen yazılımcı mısın?
Yok.
Geçmişim var.
Yazılımcı farklı bir arkadaştı.
Abi challenger mısın?
Hı hı.
Şimdi ne oluyor ben tam olarak anlamadım.
Kanka
Arkadaş bana dedi ki abi dedi, senin dedi konfiyi ben dedi bize de ver dedi, satacakmış muhabbeti çıkardı. Ben dedim yok satamazsın.
salak Deniz yapmaya çalıştığı şeyi anladın mı? Bu aptal Ali'nin.
Kanka anladım ama ben kesinlikle karışmıyorum. Kimsenin arasını açmıyorum. Ben sadece dinlemeye geldim.
Ha, bu hiçbir yere yayamaz. Yayarsa anasını sikerim. Bizzat yan sınıfta, yan sınıfta değil, aynı sınıftayız.
Yani sen kendi arkadaşına verdin, arkadaşın seni sattı falan. Yani yanlış şeyler, anladın mı?
Orasına ben karışmıyorum diyor.
Ben sana güvendim diyor.
Tamam.
Orasına karışmıyorum artık diyor.
Tamam, ben de bu piçe güvendim. Hiçbir şey yapamaz.
Ne yaparsa o piç ama.
Yani hiçbir sik yapamazsın. Şimdi sen bir kere config satıyorsun bu. Oyun içi. Hiç yasal bir şey değil.
Siktir. Kanka.
Yalvardı.
Kullandığımız config 3-4 daha sigaralıkta 20 dolara satıyoruz o config'i biz.
Abi zaten hiçbir yere yayamaz. Harbi amına koyarım onun bak. Yani aynı sınıftayız.
Sen yiyeceğim dedin ya. Allah Allah.
Ya ben hiçbir yere yaymayacağım.
Bir zahmet.
Ben şöyle bir şey duydum. Bir söylenti, bir söylenti.
Deniz salak salak yalan söylersen vallahi bir daha konuşmam.
Hayır oğlum ben yalan söylemiyorum.
Doğruyu söyle şu.
Ben şöyle bir söylenti duydum.
Tamam doğru söyle.
Bu config,
Aha,
bu config.
aha.
O config.
Evet bu konfig.
Yeah.
10 dolara config satıyorum diye bir şey söylenti duydum okulda. Baktım config harbi taşacaklı.
Deniz kanka sizi bir daha konuşanın anasını sikti. Oğlum düzgün durun ya.
Config harbi taşacaklı. Config harbi taşacaklı.
Öpeceğim.
Bir baktım bizim bir arkadaş var yarrak gibi oynuyor. Bir baktım Allah gibi oynamaya başladı.
Şimdi biz yengenle çalışıp bir hafta boyunca o config'i yazmakla uğraştık. Sen okulda sikini kaşıyarak config var abi, config var. Yani
Sen inandın mı? İnandın mı?
Yalan söyleyecek halim var oğlum benim.
Ya kanka ben siktir olup gidiyorum. Bir şey olursa da sonuçlarına bu Ali Deniz katlanır. Öyle bir şey de demedim. <laughs> Kanıtınız varsa da böyle bir şey der. Orospu çocuğu.
Benim bir kanıtım var ama.
<laughs> Göstersene kanıtı.
Bak kanka kanıtı sana gösteriyorum bak. Ben bunu okulda buldum bu notu. İzleyin.
tam olarak 527 lira borcum var, bilgin olsun.
Oo!
IBAN bırakıyorum.
527 lira.
1 1 10.
İban at abi sen. İban at, İban at.
Beyza sen de gel.
Olaylar kızışıyor. Ben hemen geliyorum. Suyumu içmem lazım.
Ne oluyor?
Lan! Oğlum bu nereye gitti?
Eren'i gizli odaya çektiler.
<laughs>
Gizli sorgu.
Kanka dur. Ben deftere şey yazıyorum.
Kan yazsana bizi çeksin.
Dur dur. Ben harbiden bunu öldürteceğim kanka. Çok ayar oldum ben bunu. Bekle.
Alo?
Dur dur çekme bunları çekme bunları çekme.
Ya konuş oğlum bak, ne konuşulacaksa özel değil.
Yalan söylüyor şu an.
Her şey yerinde konuşmalı, gerçekler konuşmalı.
Tamam bak tamam.
Evet.
Ama girmesinler araya sustur şunları. Şimdi
Ben konuşmuyorum.
Tamam.
ben gittim. İşte config olayı falan dedim. İlk gün vermedim. Sonra Perşembe günü biz Pandora gittik.
Hı hı.
Orada fazla sigara daha hediye etti. Bir de yalvardı. Ben de verdim tamam mı konfiyi. Bu satma olayı falan.
Hı hı.
Bir tane kanıt göstersinler orospu çocuğuyum bak ciddiyim. Tamam mı? Bu birincisi. İkincisi de şey neydi? Ben tek buna verdim.
Hatta kendisi bugün ticket attı benim hesabımı banlatmak için. Fukara piç. Ben de onun script açtığının SS'i var. Ben de ticket attım. Dikkat et diyorum sadece. Ya ama yayarsa da bu orospu çocuğu yayar. Onu da ben kaldırtacağım. Neyse aç abi şimdi.
Açıyorum bir saniye.
Savunmaları neyse yapsınlar.
Yapın bakalım.
Aa, bana bir yayın açmak verir misin? Ben sana olayı çizerek anlatmak istiyorum.
Yayın açma hakkın yok mu?
Yok yok, açamıyorum.
<laughs> Verme şuna ya.
Şimdi açabiliyor musun?
Bakayım.
Oğlum gece 12'de uğraştığımız şeye bak.
Olmuyor.
Geldim,
Şu an açabiliyor musun?
Hah, açtım.
geldim, geldim, geldim.
Abi bak çizeyim mi?
Not yazıp geldi değil mi?
Not yazıp falan gelmedim.
Çizeyim mi abi?
Bak Eren.
Yayın açsan mı?
Ha, yayında değil miyim şu an?
Hayır değilsin.
Göster göster.
Bak Eren kanka.
<laughs>
Şu an yayında mıyım?
Ben size bak.
Abi benim yayın kapanıyor.
Yok ve yayını kapanıyor. Dur tamam. Bir saniye aşağı çekeyim hepinizi. Tamam, burada açabilirsin.
Ben çizerek anlatıyorum abi. Şimdi bak bura bizim sınıf. Şöyle sıralar var, tamam mı? Burada sıra var bir ton. Abi ben şu en önde oturuyorum.
Oğlum bu ne amına koyayım, dalga mı geçiyorsun ya?
Bu çocuk da. Hayır gerçekten bak o da en arkada oturuyor.
Şu orospu çocuğun anlaşacak daha iyi.
Burada oturuyor, ben de burada oturuyorum. Abi bak bu geldi bana buradan yürüyerek, tamam mı? Dedi ki bak şurada. Kanka dur.
Boy, boylu boylu posluyum bu arada.
Evet güzel çizim. Evet devam et. Ressam olursandan.
Onu da çiz.
Kanka.
85 yaz. Ne?
Dedi ki bana ben burada çok mutluyum, ödev falan yapıyorum. Bu geldi böyle bir şey <laughs> çıkardı.
Kanka bu hayır bak.
Ondan sonra
Hayır Ali, sen zaten script almak istiyordun. Bu kendi kazanacak ya orospu çocuğu.
bak bana dedi ki abi.
Ya oğlum.
Bekle sen.
Bak bak bak.
Aa bak.
Abi bak bak bak.
Orospu çocuğu. Bana bak ben senin için
Abi geldi bana burada dedi.
Sonra anlat bakalım. Evet.
Ne oluyor la?
Mental terörizm hesabıma geldim.
Ha. Abi bana dedi ki bu. Kanka enayinin birinden Toir aldım. Şey yani işte Toir için özel config monfig aldım dedi. Ben bir şey anlamadım tabii. Dedi ki ne işe yarıyor kanka dedim.
Hı.
Ben dedim o da dedi ki kanka daha iyi daha doğru adamların yerleri gözüküyor gel deneyek dedi. Ben de tamam ne olacak falan dedim. Sonra Deniz de anlattı bana. Dedi ki burada işte enayi falan dedi. Deniz anlattı bana.
oğlum Deniz enayi dediğini niye söylüyorsun?
Hayır. Deniz Deniz enayi demedi, sen dedin.
Deniz enayi demiş. Ha kıvırma. Anlatma bozukluğum var.
Kanka ondan sonra işte sen
Hadi tamam anlat. Söyle oğlum.
Deniz özelden bir şey yazdım. Cevap ver sadece.
Tabii abi tabii tabii.
Deniz doğru cevap ver bak. Lütfen doğru cevap ver. Ara götürüz.
Yok şu Deniz'den yazdım. Diğeri var ya.
Ha diğerine yazdı, diğerine yazdı. Süper.
sonra dur bir yayını kapatayım ben abi, görmesin bunlar.
Aa bak ben sana şunu göstereceğim.
Bak ben sana şunu gösteriyorum.
Ne o? Papara 180 T.
Bu ben değilim.
Bu kimin numarası?
Sağ kaydır.
Kimin numarası bu?
Ben değilim. Ben değilim. Sağ kaydır. Bekle.
Kimin
Bak Eren yapıyor.
Hayır.
numarası?
Bak Eren. Bak Eren. Eren.
<laughs> Bu kimin numarası?
Diyorsun.
Roleplay devam etme. Açarım bak.
Sikerim roleplay'ini orospu çocuğu. Sen ne hakla benim sevgilimi Allah'ını sikerim senin.
Açarım.
Yerlere yatırırım o Allah'ını bak kes sesini. Sen ne hakla benim sevgilime laf ediyorsun orospu çocuğu.
Abdurrahman. Abdurrahman eşittir.
Şimdi ben bu kim kanka? Bundan korkutuyorsunuz beni. <laughs> Çoluk çocuk var lan karşınızda. Ödeyecekse, o ödemeyi yapacaksa 320 lira, 300, 350 lira benim hesabıma para gönderiyorsunuz. Bu konuyu burada kapatıyorum. İstediğiniz kişiye satabilirsiniz.
Abi nasıl oluyor?
Oğlum
Nasıl yani?
Paramız
şu adamı
Oğlum ben burada sana ücretsiz şekilde verdiğim bir şeyi, bak ben sana şimdi bir kişi gelecek aranızdan, o piti piti yapacağım şöyle mouse'u gezdirerek.
yok abi. Abi paramız yok. Paramız. Ne?
Hadi size şahit olun yanımda.
Tamam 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 tamam. Abi yalnız o piti piti ben bozarım kaçtım.
<clears throat> O piti piti yarrağını yer ki terazi lastik cimnastik.
Hayır. Ben çıkarım.
Eren'e geldik dinlendik.
Olmaz.
Dinlendik.
Ya.
Eren'i götten sik.
Oh!
Sana. Yani burada ben size insanlık yapıyorum. Zekeriya Akçeşme 20-11-2007 Ankara Mamak Handan TC 06 73 Mehmet Ersin.
Ya orospu çocukları niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Harbi adam bir şey yaptı, ne bok yiyeceğini.
Bu mu? Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim.
TC kimlik numara 170 860 97 528.
Bir şey diyeceğim.
Mesela annene de Handan.
Doğru doğru.
Handan Ersin.
Dur dur. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Devrim sikerim berber berber.
Ya beni bok bulurlar.
Abi taşlar bak kardeşim, banlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Beni bok bulurlar. Beni bok bulurlar.
Abi kendisi.
Seni bulamaz mıyız?
Beni bok bulurlar.
Abi yazdım ben Devrimci Bingül DM'e bak.
Ben yazdım. Yani bok bulurlar amına koyayım. Bulsunlar var kamerada göt deliğimi açacağım izleyin.
Kanka bulurum ama bulmakla kalmam, zarar veririm ama sana, haberin olsun.
Ay.
Tamam tamam.
<laughs> Kanka bu kadar şey yapma ya.
Şunun Instagram'ına girme, bir tane fotoğrafından sorgulattırayım şunu Instagram'da, beklesen. Motorumun plakasını da bul. Beni bul, benim için sıkıntı yok oğlum.
Abi ne yakışıklı herifsin sen.
Beni bul yani. Bana fark etmiyor birader.
Yalnız ben fıttırdım bu fotoya.
Benim Allah'tan korkum yok. Kimseden olacağımı mı zannediyorsunuz?
Ben bu fotoya fıttırdım.
Oğlum bu adam da Real'da kaçacak. Sikerim. Boyun kaç abi? Ona göre.
Boyum mu?
Ya ben
Ha.
Boyum 1.75 32 santim birader seversen.
1.92'yim indiririm amına koyayım. <laughs> Ben 1.92'yim amına koyayım.
Ne?
Ne oluyoruz?
Evet Beyzoş, ne gösteriyorsun?
Devrimci Bilgil çok tehlikeli bir adam.
Nul nul.
Devrimcan Bingöl.
Oğlum gerizekalı sen benim bir dakika.
Geri vites nedir? Apo, Apo yoldaş geri vites nedir ve nasıl yapılır kanka? Nasıl ama? <laughs>
Ben mi yapıyorum geri vites? <laughs> Ulan. Ulan.
Ulan, ulan bak Beyza'yı kızdırma. <laughs> Ha gönderir yarra yersin öyle.
Ta ta amına.
Ne oluyor bunlar kim?
Aa benim lan, nasıl buldunuz amına koyayım?
Değil mi Apo?
Abi bana da BGX döşer miyiz ya?
Yani bana kıllı götün fotoğrafı gelirse sana BGX alabilirim belki.
Deniz. Oha Deniz lütfen.
Ya ne götmüş arkadaşlar, alın göt amına koyayım ya, hayatınızda görmediniz mi amına koyayım?
Deniz. Ya vallahi bana BGX geliyor.
Ananı sikim açtı.
Abi.
<laughs> Yani yavrum benim Yasuo'm bayağı kalındır bu arada. Hem oyun bilgisi olarak hem şey olarak. Script olarak. Karşıdaki adam 1,5 yıldır script kullanıyor. BGX de 1 yıldır falan. Bak şimdi sana bir şey daha açacağım. Tamam mı?
Tamam. Devam ediyor muyuz, çıkayım mı?
Bekle devam.
Tamam. Alayım item, almayayım mı?
Alma.
Kendimi 2018'de İffet Hoca gibi hissediyorum. Annem ve haber almadığı için onu dövüyorum. Arkadaşlarıma milyon liralık isimden bahsediyorum. Rüzgar'ın annesi 60 bin kazanıyor ama hala gariban pisti de oynuyor. Rap'e alın, rap'e alın, rap'e alın, rap'e alın, rap'e alın, rap'e alın, puzzle almayın, rap'e alın, rap'e alın. Yasuo skinleri full, Yone skinleri full, Fizz skinleri full, BC skinleri full, Master skinlerini de full diyebilirim.
Dene hadi bakalım.
Abi biz onu şey için yaptık. Kalkanı almak için.
Oy. Oy.
Nice ama ölecek.
Ölmedi de abi. Senin script bayıldı. Deniz nasıl oynadın lan?
Flash. Şaşırtma Q'mu bozdu Flash'la.
Eline sağlık bu arada Deniz.
Aa level diff'i varmış pardon level diff'i var. Yoksa öldüydün level diff'i var. Şimdi fark ettim.
Peki abi.
Abi yalnız kayıttan bakalım sen de vs atarken 11 seviyeydi diyor.
11 miydi?
Evet.
Lan NP.
I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. I came back to let you know. Got a thing for you, and I can't let go.